And the clouds roll.
Evet beyler, iyi günler. Bugün sizlerle birlikte 61. bölümle birlikteyiz. 61. bölümde ne yapıyoruz? Bugün olimpiyat kutusu açıyorum beyler. Evet, yanlış duymadın. Olimpiyat kutusu. Yanlış anlamayın. Şampiyonu değil ha, olimpiyat kutusu. Şu eskiden hatırladığımız 72 adet birbirinden farklı. Renge bakar mısın? Açık beyaz artık. O derece gereksiz mi gerekli mi bilmiyorum ama burada en iyisi nedir arkadaşlar? Asmon'dur. Asmon nerede? Asmon babam burada bak. Adamın tipe bakar mısın ya? Asalet, asalet, asalet budur. Yakışıklı, yakışıklı. Birebir karizma ya. Böyle bir şey var mı ya bak. Neyse babalar, olimpiyat sandığını açalım. Asmon'u çıkartalım. Sonra da gidelim artık kurt avı oynayalım. Bir şeyler yapalım artık ya. Neyse beyler, 72 adeti açıyoruz. Ya Allah diyoruz. Ya Bismillah. Vay Asmon. Asmon. Asmoncan. Altın Ejder. İyi, o da güzel. Zaytsev. Zaytsev'den bende bir sene var bak. O olmaz. Altın Ejder sırt. O olur. Hamada özel versiyon. Ya Rabbim şu an duygularım. Anka kuşu dövmesi. Vay. Acayip hızlı ya. Acayip hızlı. Hız ne kelime bu var ya, bunu koy. Bildiğin it gibi koşuyor. İt it. İt gibi bir o yana bir bu yana. Altın Ejder dövmesi sol. Onu da geç. Lin özel eşya paketi diyor. Vay be. En sevdiğim karakter. Şu an acayip duygulandım ya. Acayip duygulandım. Altın Ejder sağ. Olimpiyat bayrağı sol. Evet, olimpiyat bayrağı da bir ara çok tutulmuştu ya. Ya var ya. Aslan dövmesi. Aslan dövmesini hala anlamış değilim arkadaşlar. Elverici gold. Elverici gold'u da geçtik. Evet. Ejder dövmesi sağ. Evet beyler, videonun başında söylüyorum. Like butonuna çöküyoruz. Mahvediyoruz ortalığı ya. Şu an ne çıktı? Aslan dövmesi sağ. Şurada SZ 550 at vardı. Aa, Limelik özel versiyon. Ya şu an duygularım var ya, mahvoldum ya. Vallahi. Hamada. Hamada da 10 numara. Zaytsev GF. Evet. Aslan dövmesi altın sırt diyor beyler. Altın. Altından ne fayda ya? Yarabbim. Aslan dövmesi hiçbir şey. Evet, Limelik özel versiyon 30 günlük geldi. SZ 550 at. Ya bayılıyorum buna ya. Olimpiyat meşalesi sağ. Vay be. Olimpiyat diyor ya. Vay be. Marian Arnavut mu? Oho ya, bunların teker teker videosunu yaparım ya. Çünkü eskiler candır can. Şimdi diyorsun ki niye KP ile? KP ile bu bir mi ya? Allah'ını seversen bakar mısın? Kutudan çıkartıyorsun. Hevesim var. Anka kuşu dönmesi sol 30 günlük. Uçurur beni ya. Bildiğimiz uçurur beni.
Kaç tane kaldı? 48 adet kaldı arkadaşlar. Videonun neredeyse yarısına gelmiş bulunmaktayız. Zaytsev GF geç onu da. MSD Gold, MSD Gold çat çat. Sekmiyor. Önce de MSD Gold mu, ETSR Gold. Hep arasında kalıyor. Evet. M32, M32 MC, MC vay be. Şu geçen videomda ağzıma bomba atan adam bu sefer inşallah karşıma gelir de ben onun ağzına bomba atarım. MSD Gold. MSD Gold'u da geç. SZ 506. Bir gün mü? Bir ellik verseydin veya ben bir silah dokunayım sana direkt ataydım. Asmon 5 gün diyor. Karizmatik. Benim vahşim burada. Vay be. Ya bir kurt bu kadar güzel olur mu ya? O kurt demek de bir tuhaf ya. Vay arkadaş. Bu Wolfteam'ın kafasını yaşamak isterim. M32 MC. Aslan dövmesi altın sırt diyor beyler. Aslan dövmesini ben ne yapayım? Altın ejder sağ diyor. Altın ejder setimiz var. Allah'a şükür. Altın ejder dövmesi bak. Sana dedim ki var dedim. Olimpiyat meşalesi ne ya? Geç onu. Ne geliyor? Anka kuşu dövmesi. Şu anka kuşunu bir kere deneyeyim mi ya? Marian Arnavut 5 gün. İyi, o da güzel. Zaytsev GT. Bak bu sefer ne geliyor beyler? Hadi tahminde bulunalım. SZ 556 geliyor. Wow, daha iyisi. Limeling. Altın. Altın altın. Ulan diyorum ki altın ne altın ne? Ulan yazdığı halde hala söyleyemedim ya. Altın ejder. Evet, Marian Arnavut 3 gün daha geliyor beyler. 26 tane kutum kaldı. Altın ejder dövmesi. Sırt geliyor. Hadi şuradan bir Asman babamı bir kere daha ver be. Beni mutlu et be. Aslan. Hadi. Anka kuşu diyor ben. Tamam, onu ona da takarım. M32. Aferin, sağ, sol, sırt hepsini verdin. Allah razı olsun. Anka kuşu dövmesi altın sağ diyor. Geç onu da baba. Aslan dövmesi altın sol diyor. Onu da geç baba. Zaytsev bak sen dedim ki bir sene var. Bir sene insafsız, bir sene, bir sene. Limeng. Bak bunu bana ver. Sınırsız ver. Kullanırım. M32 5 gün. Şu asmanı bana niye vermiyorsun lan? Altın ejder dövmesi sağ diyor ya. SZ 550 at. Geç onu da. Marian Arnavut. Ulan bu Marian'da ikinci nesil özel versiyonlardan sadece bu mu var? Ve beyler olimpiyat bayrağı dövmesi sol çıkıyor. Vay be. Onu da geç. Altın ejder dövmesi altın sırt diyor. Son 10 kutuya girmek üzereyim ve son 10 kutuda MS'de Gold geliyor. MS'de Gold'u da geç. M32 MC diyor. Onu da geç. Anka kuşu diyor. Onu da geç.
Anka kuşu onu da geç lan. Limeling ya arkadaş çok güzel bir karakter ya. Keşke onlara yeni özellik falan gelsin. Anka kuşu dövmesi. Reinhardt özel versiyon sanki bende vardı ya. Elverici Gold ve Olimpiyat meşalesi sağ. Altın Ejder sağ olsun, Altın Ejder'i böyle bir bıktırana kadar verdi. Ve beyler bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. 61. bölümde böyle bitti. Neler çıktığına bakarsak neler çıkmadı ki. Limmeling'im var, Altın Ejder'im var, Anka Kuş'um var, Reinhardt'ım var, M32'm var. Başka ne var ikinci sayfada? Altın Ejder, Marian, Zaitsev, Aslan, SZ550 At, Olimpiyat Bayrağı. Onu da geçtik. M32, M32'yi de geç. Marian Arnavut, onu da geç. Limmeling var, Altın Ejder var, Olimpiyat Meşalesi var. Asmon Baba var, M32 var, Hamadah var. Var da var, Hamadah var, Limmelik var, M32 var, hep aynı şeyler var. Lin özel eşya paketi var, Altın Ejderlerin hepsi var. Asmon Babam var, Zaitsev'im var. Çıkanlar bu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
And the clouds roll.